Aracımız 2017 model Fiat Egea 1.3 multijet. Müşterimiz Bursa Bağlarbaşı'ndan geldi. Bu arada müşterimiz Emrah abinin, yani Uludağ Otomotiv'in sahiplerinin amcaoğlusu. Hakikiymiş, öyle diyor Emrah abi. Hoş geldiniz.
Öz amcaoğlu, öz amcaoğlu.
Evet, şikayetleri sizden dinleyelim, şikayetlerini.
Aracımın şikayeti içeri aşırı çiğ yakıt kokusu veriyor.
Hı.
Performans düşüklüğü. Yani bu gibi çekişlerde bir performans düşüklüğü var. Bununla ilgili bir partikül EGR ve kelebek boğazı temizliği için getirdim aracımı. Gerekli işlemleri Emrah kardeşim yapacaktır.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk, sağ olun.
Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir ve kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz başlasın.
29 Mart Çarşamba günündeyiz. İftar daha 4 saat var iftara ama burada kaçak et kesmişler arkadaşlar. Fareler burada parti yapmış. Kedi de olabilir. Kedi mi fare mi acaba?
Kedidir o kedi.
Kedi de olabilir, doğru. Amcaoğlu da kedidir o diyor ama fare de olabilir. Bunları imha edeceğiz.
İşlemlerimizi Ali arkadaşımız gerçekleştiriyor. Öncelikle hava filtre kazanımızı söküyoruz. Aracımıza kurum temizliği yapacağız. Bir kere daha söyleyelim. Hava filtre kazanımız çıktı. Hava filtresi bozulursa ne olur? Hava filtresi bozulursa ya da hava filtreleri tıkanırsa aracın çekiş gücü zayıflar. Akümüzü söküyoruz. Akümüz çıktı. Ardından akü yatağımızı da söküyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi sensörlerimizi söktük. MAP sensörünü, boğaz kelebeğine giren sensörü söktük. Tesisatı ayıracağız bu tarafa. Bunu sökeceğiz. Sonrasında boğaz kelebeğini sökeceğiz. Manifoldu sökeceğiz. EGR borusunu sökeceğiz. EGR kütüğünü sökeceğiz. Dışarı alınca işlemlerimiz devam ediyor. Yani dışarı alınca net gözükecek hepsinin kirliliği.
Boğaz kelebeğimiz söküldü. Şimdi de EGR borumuzu söküyoruz. 6 alyanlık 2 tane civetası var. Onlar sökülüyor. Ve çıktı. EGR borumuz çıkıyor. Evet.
Tıkanmaya başlamış bak.
Gördüğünüz gibi EGR borumuzun son hali.
Bak tıkanmaya başlamış. Şu iki delik kalmış. Onlar da yani şey olsa tıkanacak.
Araba çekişten düşecek.
Tıkanmaya ramak kalmış diyelim. Emme manifoldumuz ve EGR kütüğümüz çıktı. İçini gösterelim manifoldumuzun. Emme manifoldumuz, EGR'miz, kütüğümüz hepsi temizlenecek şimdi. Benzinle temizleyeceğiz. Balata spreyiyle yağlarını, pisliklerini akıtacağız. Sonrasında gerek duyarsak, yani boyanmaya gerek bir durum olursa boyanacak. Olmazsa aynı şekilde kuruduktan sonra tekrar monte edilecek. Kurum temizliğimiz tamamlanmış olacak. Emme manifoldu. Emme manifoldu hava filtresinden gelen havayı toplayarak motorun ihtiyacına göre hava oranına emme subapları vasıtasıyla silindirlere yollayan parçadır. Benzini döküyoruz. Güzelce çalkaladıktan sonra boşaltıyoruz. Bir daha döküyoruz.
İlk önce yumuşatacağız abi böyle.
Böylece yumuşuyor. EGR borumuz temizlendi. Boğaz kelebeğine geçtik şimdi de. Boğaz kelebeğimiz de temizlendi. Emme manifoldumuza havadan da yardım alarak hava hortumumuzla beraber benzinimizi koyuyoruz. Güzel bir şekilde temizliyoruz. İçini dışını her yeri yıkıyoruz. MAP sensörümüz de temizlendi. Şimdi balata spreyimizi manifolda sıkıyoruz. Manifoldu güzel bir şekilde yıkıyoruz.
Bak abi şimdi. Şu taraftan göster abi.
Gördüğünüz gibi.
Bak şimdi bekle. Gel gel gel. Kimyasal tertemiz.
Evet.
Belki de siyah gözükecektir ama şu an yani o akan sprey tertemiz.
Kütüğümüz de temizlendi. Temizliğimiz sona erdi. Şimdi yeniden montaja geçiyoruz. Çıkardığımız parçaları tekrardan yerine oturtacağız. Emme manifoldumuzu oturtmakla başlıyoruz. Manifoldumuzun saplamaları sıkılıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi manifoldumuz saplamalarını bağladık, sıktık, torkladık. Arkasında havalandırma var. Havalandırmanın iki tane cıvatası vardı manifolda. Onları sıktık. Şimdi üst elektrik tesisatını şey yapıyorum. Map sensörünün soketlerini takıyorum. Kütüğe geçeceğiz. Kütüğün montajını yapacağız. Sonrasında işlemlerimiz devam ediyor. Kütük, daha sonrasında boğaz kelebeği, daha sonrasında EGR borusunun montajını yapacağız.
İşlemlerimiz devam ediyor, toplama işlemlerimiz. EGR kütüğümüzü tekrardan takıyoruz. Temizledikten sonra. EGR borumuz takılıyor. Boğaz kelebeğimiz takılıyor. EGR borumuzu tortluyoruz. Hava filtre kazanımızı tekrardan takıyoruz. Şimdi aracımıza marş vereceğiz, bakacağız. Son durumu nedir? Sesini kontrol edeceğiz. Marşımıza basıyoruz, bir sesini dinleyelim bakalım. Gaz ver.
Aracımızın sesi bu şekilde. Egea aracımızda kurum temizliğimiz sona erdi. Emrah Usta amcaoğlusunu çağırdı. <laughs> Şimdi <laughs> arabayı teslim edecek.
Amcaoğlusunu. Şimdi aracı vereceğiz. Aracı sabah çalıştırdık. İlk çalışmada bir takırtılı ses var. Bu sesin sebebi de enjektörlerde problem var. Tabi bunlar da enjektör düzgün yakıt salgılamadığı için koku da yaptırır, ses de yaptırır. Sesin kaynağı o. Kokuyu kalı olduğu için de yapar ama enjektörlerde ses olduğunu bilmiyordum. Şimdi ama temizlik olması da iyi oldu. Gördünüz zaten ne kadar kirli olduğunu. Şimdi kafası rahat olacak. Enjektörü de yaptırdıktan sonra 4. aydayız. Sene sonuna kadar yakıttan vermiş olduğu masrafı kazanacak. Yani bunlardan kaçmamak lazım. Yaptıracaksın. Kurum temizliğinde bile, partikül filtre temizliğinde bile zaten bir yıl içinde aldığın yakıtla, tasarrufla vermiş olduğun paranı karşılamış oluyorsun. Aracımızı teslim edeceğiz. Ömer abi görüşürüz.
Görüşmek üzere. Elinize sağlık.
Kesene bereket.
Teşekkür ederim.
Biz
Teşekkür ederiz. Yine
Sağ olun.
teşekkür ederiz.
bekleriz.
Her zaman.
Uğurluyoruz pompacıya. Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer videomuz çok faydalı olduysa, sizin işinizi gördüyse hemen yorum kısmının altında süper teşekkür var. Buradan ufak miktarlarda bizlere destekler sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.